Haftada bir izin günü olduğum kişi çıkıp demiş ki ben seni sevmedim, başkasını buldum, ben kandırıldım, ortada kaldım. Nereye çıkayım? Yani Esra Erol'a mı çıkayım, Müge Anlı'ya mı çıkayım, ne yapayım?
Hmm. Ne yapayım?
Yani bana lütfen yardım edin, ben onu seviyorum diyor.
Allah Allah, ben de ne anlıyorsunuz?
Yani
seksen yaşında bir adam, arada yirmi beş yaş yaş farkı var. Bu sevgi ne oluyor? Neyin sevgisi, neyin aşkı bu ya? Allah aşkına bir kendinize gelin ya. Bu amcalara, dedelere yani e, ya Rabbim Allah uzun ömür versin de ne denir? Tebeşir mi paklar? Teneşir.
teneşir paklar.
Aa, bu, bu, ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim ya. Göreni de tahammül edemiyorum. Midem bulanıyor. Otur çoluğunla, çocuğunla, torununla sana destek olsunlar. Paran varsa git bir bakım ekibine, kimse bakmıyorsa bakım ekibi sana baksın. Hastanede yat, bakım evinde yat. Yanlış mı düşünüyorum?
Tabii ki.
Ne aşkı bu? seksen yaşında bir adam yirmi beş yaş küçük bir kadına nasıl aşık olabiliyor?
Hangisine önce hitap edelim? Bu kadınımıza, kızımıza mı, o adama mı?
Adama.
Ey adam, adam mısın sen?
Ha.
Çünkü niye? Kaç yaşa gelmişin ergenliğinde bunca yıl yaşayamadığın bunca felaket başına gelmiş, bakıma muhtaçsın, bunca yıl senin hizmetinde bulunup sevinen, aşığım seni seviyorum diye kandırdığın, hem etinden hem sütünden, hem yatılı hem de bir gün izin verdiğin, geri kalan altı günde açık hapishaneye hayatını çevirdiğin kişiyi yolda satmak ne demek? Sen hainin, e, duygusal dolandırıcının önde gidenisin. Gerçekten eskisi eskiler ne demiş bilmem ne yaştan sonra azanı teneşir paklar. Bizler tıp ilerledi. İşte doktorlarımız on numara beş yıldız çalışıyorlar. E, bundan sonra yetmişten sonra azanı teneşir paklar diyoruz.
Hocam çok açık olacak ama RTÜK'ten özür diliyorum. Patronumdan da bunu sormazsam patlayacağım, çatlayacağım. Siz profesör doktorsunuz. seksen yaşında bir amca e, seks yapabilir mi?
Yapabilir ama kendince yaşına uygun yapabilir.
Hani yapamaz diye bir şey yok.
Yapamaz diye bir şey yok. Yalnız bu kişi bakın bakıma muhtaç.
Evet.
Çişini zor tutuyor, affedersin. Kadın her şeyini temizliyor.
Yıkıyor, paklıyor yemeğin.
Kadına e, muhtemelen e, baba şef, sevgi şefkatini alamamış kişinin e, babasının tarafından sevilmediği için, büyükleri tarafından sevgi, övgü, takdiri e, alamadığı için ne oldu? E, bilmem kaç yaşında moruğa Hem bakım yaptı hem de onun sevgisine kandı. Kızının kandırılmasında eğer siz de yaşıyorsanız siz de suçlusunuz. Çünkü kızlarımızın babaları, abileri, anneleri hiçbir zaman çocuklarınızı sevgiye, takdire, övgüye, ilgiye muhtaç bırakmayın ki kırklı yaşlardan sonra başka yaşı büyük insanlara, yaşı büyük özellikle bazı kızlarımız otuz yaşından sonra yaşından çok çok otuz kırk yaş büyüklerden sevgi, şefkat göreyim diye kapılarında dilenci olmasınlar. Artık kendilerine gelsinler, kendi mümkünse var güçleriyle. Tabii ki biz yaş sınırına, insanların özel hayatına karışamayız ama mümkünse yaşıtlarıyla e, ya, sevgiyi, aşkı yaşasınlar.
Etik değil.
Yoksa yetmiş yaşından, sizin yaşınızdan babasının yaşında olan bir kişi tarafından duygusal dolandırıcılığa maruz kalabilir, dünyası yıkılabilir ve günün birinde size de bunu anlatamadığı için e, depresif duruma, yıkıma, çöküşe geçip bakın benden yardım istiyor. Biz de bu soruyu cevaplıyoruz. İsmini, cismini etik olmadığı için bildirmeden cevap arıyor. Belki şu anda o kadar yıkık durumda ki terapiye, psikolojik danışmanlığa gidecek bir gücü bile yok. O yüzden biz bir katkımız olursa ne mutlu. Yalnız köprüden önceki son çıkışa dokuz şiddetli depreme bırakmayın hayatınızı. Lütfen vakti saatinde hayatı yaşayın, yaşayın, yaşayın. Ve bu tür insanlara da asla papuç bırakmayın. Rızık Allah'ın teminatı altında. Bir e, kadir kıymet bilmez, bir duygusal aşk dolan